Ha tamam geliyor. Oha. Aa dur, eşya var burada Kopuk. Aa.
O ayaküstü.
Kopuk at şunları arabaya. Oo. Şimdi paramız daha az kaldı Kopuk.
Dur dur, buraya arabasız bakan.
Niye koşamıyorum ben? Ben niye koşamıyorum?
O 2000
2000 2000 dolar dolar 500 euro.
lan de.
Ağzına sıçtım ha, tüm değerini kaybettim. Gelmez olur mu? Kanka bence bir el bombası alalım. Bla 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 bla. Hat bla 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 bla.
Al işte.
Look look look. Lingangu li guli guli vacha lingangu lingangu lingangu. Ah. Bırak. Ah. Ay ay ay.
Ay. Lay. Ah.
Ah, ah oğlum kaç, oğlum kaç, öleceksin. Mal. Damn. Nasıl bakıyor bana? Dur Justin'ı alacağım. Lingangu guli guli vacha lingangu lingangu. Saldırdım. Ananı sikeyim. Gelme buraya. Buraya gel.
Politique.
Ah, bien fait, bien fait.
Peux-tu fermer ton clapet, s'il te plaît, pas ta mode game?
Ne oluyor, ben nereye geldim?
Aa, o da o bu ne lan?
Oh.
O burada bir şey var. Kaç para bu?
8000.
Ne? Gel lan bir iki eşya daha alalım, bitecek.
<laughs>
Aa bitti.
Ha.
Damn.
<laughs> Sen de ağzında açık.
Oğlum ses var, çok yakından ses geliyor. Bekle bağıracağım. Ay!
A 12.010 10 da koy gidelim. 12
Ama oğlum şey, hiç canavar görmüyoruz ya. Hiç canavar yok ki.
solda.
Bla bla bla, ble ble ble, blu blu blu. Lingangu, lingu, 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 lingangu, lingangu.
Koyayım ya. Al. Yürü.
Ne?
Masanın altına gel, masanın altına gel. Geliyor oğlum, orada kenarda görüyorum. Şu an görüyorum önünde. Oğlum tekte öldüremezsin. Çok mümkün değil. Canı gidiyor mu? <laughs> Ay ya, ama götü dağıtıyor.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Geliyor.
Aa.
Aa, aa. Ay.
Ya
Yeah, baby. I want you to be mine again, baby. I know my lifestyle is driving you crazy.
Şimdi aa tamam buldum. Yolu buldum. Yolu buldum. Burası. Anla. Oğlum vurmadım bir yere, nasıl 9? Damn.
Ne oluyor? Aa, hayır hayır.
What's up?
Bir de ben daha buraya mı 4000 lira getireceğim? Aa, ben kaçar. Lay. Alo.
Oğlum internet gitti, canlandırma beni.
Alo. Bu sefer sende araba.
Ne 9500?
O ne?
Onu kopuk götüne soksam bunu olur mu?
21.000 mi?
Aa bırakamıyorum. Aa!
Nasıl geldin lan sen? <laughs> De. Masaya saklan.
Yapamadım. Gitar par.
Blah, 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 blah,
Ya böyle bek. Abi beni tut, beni tut.
<laughs> Sana ne oluyor? Aa! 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 Kopuk kaç. Abi adam sadece bana baktı ya ölmeden önce, o kadar ama. Pörtte gözlerini öpeyim senin ben.
Onların sikim bu da 9500. Ama bak. Oha!
Ya al işte. Easy.